Verip vermediğini o belirliyor. Bu diyor ki senin kullandığın bu sensördeki bu diyot 940 nanometreye cevap verir. Siz de onu diyor götürüyorsunuz. Diyorsun ki ben... Evet, ben Fahrettin Yakuphanoğlu, Fırat Üniversitesi Fizik Bölümü Fen Fakültesi öğretim üyesiyim. Bilindiği gibi son yıllarda özellikle teknolojiye ülkemizde büyük önem verilmeye başladı. Teknoloji dediğiniz şey yüksek teknoloji, orta teknoloji ve düşük seviyeli teknolojik olarak üçe ayrılır. Teknolojiyi artık biz günlük hayatımızda kullanmak zorundayız ve artık gelişmek istiyorsak teknolojiyi her alanda kullanmak zorundayız. Bilindiği gibi 20. yüzyılın teknolojisi elektronik teknolojisiydi. Yakın yüzyılda, yani 21. yüzyılda biz artık fotonik teknolojisini bekliyoruz. İkisi arasındaki fark şu: elektronik teknolojisinde elektron kullanılıyordu, fotonik teknolojisinde foton kullanmakta. Elektronla fotonu biz kıyas ettiğimizde elektronun hızı Bohr atom teorisine göre 2000 kilometre bölü saniye iken fotonun hızı ise 300 bin kilometre bölü saniye. Dolayısıyla foton daha yüksek hızla hareket etmekte. Bu da bize şunu sağlar: bilgiyi bir noktadan başka bir noktaya transfer etmek istediğimizde biz yüksek hızla, yüksek çözünürlükte kolaylıkla bilgiyi transfer edebileceğiz. Ve bundan dolayı artık bizim kesinlikle yüksek teknolojik ürünler üretmemiz gerekir. Geleceğin yüzyılı ney? Fotonik. Fotonik dediğimiz şey, bu işin temelinde ışık bulunur. Işığın kuantasına, Einstein belirtildiği gibi ışığın kuantasına, yani ışığı oluşturan dalganın en küçük parçacığına biz foton diyoruz. Bu da elektron gibi davranır. Biz buna bir bilgi yüklediğimizde kolaylıkla bir noktadan başka bir noktaya transfer edilerek veya bunu baz alan farklı teknolojik uygulamalarda kullanarak yeni tip cihazlar ve sistemler üretebiliriz. Bunlar artık hayatımıza, yeni yüzyılda hayatımıza fotonik aygıtlar olarak girecek. Bunların temelinde ışık olacak. Özellikle şöyle örnek vermek isterim. Son zamanlarda şu anda dünyada bilindiği gibi çip krizi var. Yani kriz dediğimiz şey, çipi üretmemiz lazım. Eğer biz çipi üretmek istiyorsak öncelikle şu bilgiye sahip olmamız lazım. Sahip olmamız istenen bilgi litografi. Siz optik litografiyi bilmeden kesinlikle ve kesinlikle çip üretemezsiniz. Dolayısıyla bizim yüksek teknoloji bilgiye sahip olmamız lazım. Pekala, optik litografiyi ben nasıl öğrenebilirim? Öncelikle bizim fotonu tanımamız lazım. Foton bir dalga olduğu için bunun bir frekansı, bir dalga boyu var. Biz burada bilgi transferini nasıl buna fotonla yapabiliriz? Bu bilgiyi öğrenmemiz lazım. Yani diyelim ben bir yüksek hızda çalışan fotonik bir aygıt yapıyorum. O zaman benim fotonu görmem lazım. Fotonun frekansını, dalga boyunu ve elektronik parametrenin fotona girip ben onu farklı uygulamalarda kullanabilirim.